yüz yıldır oynandığı gibi. Son on maça bakıyorum, sadece birinde deplasman takımı kazanmış. O da e, Turgay abi iki bin on yedide Beşiktaş'ın deplasman galibiyeti var. Onun dışında Beşiktaş'ın son yıllarda işte son iki yıldaki üstünlüğü ortada.
Beşiktaş geçen sene Galatasaray deplasmanda yenmedi mi ya? Yanlış mı hatırlıyorum?
iki sıfır.
Yanlış hatırlıyorum demek.
sıfır sıfır Galatasaray deplasmanında.
Bir önceki sezon galiba. Bir önceki demek. iki bin on yedi diyorsun.
iki bin on yedi abi Talisca işte. bir sıfır aldı.
Talisca bir sıfır.
Talisca'nın golüyle evet iki bin on yedideki galibiyet.
Evet.
Hatta maçtan önce bana röportaj verdi biliyorsun. Muslera gol yemedi çünkü benimle oynamadı dedi. İlk maçta oynamadım dedi.
Ama savunmaya çarptı orada abi.
Kime çarpar çarpar. Adam dedi ki Muslera dedim, Muslera'ya gol atamadım dedim çünkü oynamadık daha dedi. Galatasaray maçta oynamamıştı o.
İk, ikinci yarının başında attı golü, maçta öyle bitmişti.
Rövanşta oynadı, tek gol attı. Tabii.
Son deplasman galibiyeti bu. Genel derbilerimizin durumu da bu. Genelde ev sahibi avantajlıdır.
Şimdi bizim genel derbilerimiz e, sağlıklı bir bakış açısına sahip olmak için bize ruh hastası bir Fenerbahçe ve Galatasaray grup güruh olduğu için medyada da var bunlardan. Bunlar e, dünyaya böyle sarı kırmızı lacivertten Romanya bayrağı gibi bakıyorlar. Halbuki son yirmi yılda Fenerbahçe Galatasaray maçı keyif aldığın bir derbi hatırlayamazsın. yüz yirmi tane derbi vardır, belki beş tane çıkar içinden. Beşiktaş'ın Galatasaray'la
Onlardan bir tanesi de bugün yıl dönümü seksen dokuz. üç sıfırdan dört üç.
altı sıfır, ha üç sıfırdan. Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yle Galatasaray'la Trabzon'la oynadığı derbilere bak. Yıllı, e, yirmi yılda yüz yirmi tane.
Fenerbahçe'den ben sana beş senede üç tane sayarım. üç sıfır üç üç bir kere.
Beşiktaş'ın bak söylüyorum. Beşiktaş'ın Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe'yle son yirmi yılda yaptığı yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış maça bak. on tane kısır, kötü. Ya böyle derbi olur maçı bulamaz.
Bulamazsın. Hepsi gollü ve keyiflidir değil mi?
Derbilerin kalitesini Beşiktaş belirler.
Evet.
Bunu hep söylüyorum. Derbilerin kalite standartı Beşiktaş belirler. Hele Fenerbahçe maçları hep efsane olmuştur Beşiktaş.
Bu seneki bile üç dört üç.
dört üç bitti. Hep de kalecisiz ya da stopersiz oynuyor Beşiktaş orada.
İkinci maç da güzeldi.
O da güzeldi evet.
İkinci maç da güzeldi. Yani Beşiktaş farka koşuyor derken bir anda beraberlik oldu.
Evet.
Ya böyle bir şampiyonluk hikayesi anlatayım mesela.
Son dakika
Beşiktaş <clears throat> böyle bir yarış var. İşte üç hafta kala. Prekazi ile Tanju gol attı. iki sıfır öne geçti Galatasaray. Yanımda Süleyman Korkmaz var. Allah ömür ver Süleyman abi. Kulağı çınlasın, izliyorsa bilecek. Maça da iddialı iki yazı yazmışız böyle böyle. O da baba ki dedi geçmiş olsun. Dedim baba sana geçmiş olsun. Çünkü Beşiktaş'ı kaybedecek bir şey kalmadı dedim. yirmi dakikada üç iki oldu. Maç bitti. Şampiyon oldu Beşiktaş. Bir başka maç. Yine Beşiktaş Galatasaray böyle çekişiyor. İşte Beşiktaş kaybedecek, o öyle olacak derken Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Bir başka maç. Yine Galatasaray hep böyle biz yenilmedik gidiyoruz derken ama harp ikinci oldular. Yani şunu diyorum.
Turgay abinin anılarının hepsinde Beşiktaş <laughs> şampiyon oluyor yalnız. Öyle enteresan da.
Hayır, ben şunu söylüyorum.
<laughs>
Buradaki ülkedeki adam anı, anıları biriktirmeyi bilmiyor. Adam derbilerde şöyle düşünüyor. Fener Galatasaray derbi. Lan nerede ilk sırada lan? iki yüze girmez dünyada. Futbol anlamında.
Su savaşlarına girer. Gerilimle girer. Futbola ama ilk yüze girmez. Bir.
Isınmada kavga çıkmıştı.
E, iki şunu Arda Turan'la şey
Arda Turan, Christian Baroni.
Evet.
Baroni ve şey e, Santifor Semih karışmıştı.
Yardımcı hakemin kafasının yarılması.
Şunu söylüyorum.
Birçok olay.
Bir de şu var. Son bir ayda yirmi tane okudum ya yazı yorum şöyle. Fenerbahçe olsa bırakmaz derim. Galatasaray olsa bırakmaz, Beşiktaş bırak. Ulan Beşiktaş'ın böyle bıraktı şampiyonluk yok.
Bir tane var abi. seksen altı senesi mi? doksan, e, seksen altı. Şey diyeyim, Denizli. Aynı Fener'in Denizli.
Hayır hayır. Beşiktaş'ın e, Denizli'ye de var. Öyle şey de var. üç dört tane çıkar yüz yılda. Fenerbahçe'ye var mesela.
iki bin üç iki bin dört.
Şeker Begoviç'in kaçırdığı gol daha eski. Ee, Hüsamettin oyundan çıkardı, Stankovic maç gitti falan filan. İlyas Tüfekçi attı gol. Onlar demiyorum. Ya Beşiktaş'ın üç tane dört tane çıkar. Ya ben Galatasaray'ın şu anda aklıma gelen üç tane saydım. Beşiktaş'a kaptırdı. Sadece Beşiktaş'a kaptırdı. Fenerbahçe'nin Denizli'den başla
Mustafa Denizli e, senesi Fener'e kaptırdı. O, o var.
tabii üç dört ya çıkar. Şunu diyorum. Bu konularda en tecrübeli takım Beşiktaş aslında. Yani böyle rahat gitmekte.
Tarihsel olarak.
Tabii rahat gitmekte. Ama öyle bir algı, adam kafası nasıl hangi kafayı yaşıyorsa diyor ki Fener olsa bırakmaz ama ben Beşiktaş'a bırakmaz demiyorum. Sen nerede yaşadın bugüne kadar? Hangi hangi turnuvaları izledin?
Fener son on beş sene on beş senede üç tane bıraktı.
Fenerbahçe on beş senede üç tane bıraktı. Sen hangi? Beşiktaş'ta Galatasaray yarışı olsa Galatasaray götür. Neye güvenip söylüyorsun?
Hatta ileri gidiyorum.
Tarih orada.
Bir adım öne ileri gidiyorum. iki bin yedi iki bin sekiz Şaban İnon'da Volkan Demirel pozisyonu. Orada da maç berabere bitse Fener şampiyon.
Evet, evet. Evet, evet.
Orada işte Kezman'ın penaltısı, Ankara Spor deplasmanı vesaire.
Evet.
dört oldu. Bir tane daha ekliyorum. O da Eskişehirspor Emre Güral, Hamza Hamzaoğlu'yla Galatasaray'ın kazandığı şampiyonluk. O maç berabere bittikten sonra Galatasaray lider olmuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle söyleyeyim ben. VAR geldikten sonra <clears throat> Beşiktaş şampiyonluk sayısı herkesi geçecektir. Beşiktaş'ın geride kaybettiği şampiyonluklara bakın, hepsinde çok ciddi arızalar vardır. VAR geldi ya, bundan sonra Beşiktaş önümüzdeki yirmi yılda bu işi çok açık ara götürecektir. Çünkü niye? Şuna güvenerek. Beşiktaş'ın derli toplu bir şey vardır, camiası vardır. Yani bakar ki takım parasız, hani maddi imkanı seksen ikide olmuştur. Bu maddi imkanı yok, yüklenmez fazla. Der ki ya gençler de çıksınlar. Kabul eder onu. Samet Aybaba döneminde, Feda döneminde çıkan takımda kimi tanıyordun?
Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışlarındaki en büyük avantajı o zaten.
Onu söylüyorum. Camia sahiplenir. Beşiktaş camiasında mesela üç dört kişi böyle durduk yere şey çıkınca camiadan birkaç kişi el altından açık gizli beyler bir susun dedi mi susarlar. Fenerbahçe öyle değil. Yani oradaki yaygara devam eder.
Onun sebebini anlatayım mı? Onun sebebi şu. Mesela bu sezonda dahil olmak üzere sezonun ilk beş haftasında kimse Beşiktaş şampiyon olur falan demiyordu.
Tabii.
Tabii.
Bu bir. Beklenti yok.
Fenerbahçe'nin her sezonu böyle. Fenerbahçe her sezon şampiyonluğun bir numaralı favorisi olarak başlıyor.
E, dolayısıyla işte şunu söylüyorum. O beklenti yok dediğin takımı sahipleniyor adam. Samet Aybaba dönemini hatırlayın. Veli gelmiş, adını bilen var mıydı? Olcay Şahan gelmiş, adını bilen var mıydı? Oğuzhan gelmiş. Biz Samet Hoca ile kampa gittik. Ben tribünden şöyle bağırdım, o da güldü. Dedim hocam arkaya isim yazın, çocukları tanıyamıyoruz. on dört tane genç vardı. İsimlerini yazın dedim, hani şimdi bilelim.
Ama onun tam tersini sana bir tane örnek vereyim.
Şampiyon oluyordu. Bir iki maç Eskişehir maçını falan burada iki sıfırdan kaybetmese
Pepe,
Tabii. Kırılma maçları vardı.
tam tersini örnek vereyim. Pepe'li Beşiktaş'ta büyük kırılma yaşadı.
Beşiktaş'ın
Tarihin en, en pahalı ve en iddialı Beşiktaş'ı olabilir o.
ondan yok en iddialı Beşiktaş'ı Beşiktaş'ın seksen ikide seksenden önce battığı sezondur. Transfer rekorlarını kırmıştır. Orada batmıştır zaten. Ondan sonra bir kibrit çak kampanyası bilmem ne derken Mehmet Üstünkaya'da Allah rahmet eylesin bir adam çıktı. Yabancı futbolcu yok, paralı futbolcu yok, transfer yok. Gençlerle oynayacağım dedi. Altyapıdan on tane genç çıkardı. Bir tek Trabzon'dan Mehmet Ekşi, Serdar ve Necdet'i almıştı. Zaten Trabzon'u gönderiyordu onları ama önemli isimler Serdar Bel, Mehmet Ekşi, Necdet Ergün.
Serdar Bali.
Bu üçünü almıştı. Ondan sonra Sarı Fuat, işte Küçük Haluk, Ziya, Rıza, Fikret, ondan sonra Sarı Süleyman çıktılar.
Tarihin arka odası.
Arkasından o sene beşinci ertesi sene şampiyon. Sonra Kocaeli'den Metin.
Abi Kemal Belgin'i de çağırsaydık keşke. Kemal abi.
Kocaeli'den Metin ama bu, bu devrim Türkiye'de önümüzdeki yılları aydınlatan bir şey. Onun için söylüyorum. Yani çok uzak bir yılda değil. Batmıştı kulüpler. Bu altyapı <clears throat> devrimine taraftar destek verdi.
Bak Fenerbahçe'nin de iki bin iki bin on arası çok baskındır değil mi?
Evet.
İşte hep böyle kadrolar konuşulur. Anelkalı, Appiahlı, Roberto Carlos'lu filan denir hep böyle.
Ortegalı mesela, evet.
Değil mi? Öyle konuşulur. O işin başlangıcı nerede başladı biliyor musun? iki bin üç iki bin dört sezonu. O zaman ikinci başkan Nihat Özdemir'in Trabzon deplasmanı öncesi ikinci hafta açıklamasını açın dinleyin. Adam dedi ki belki de Fenerbahçe tarihinde tektir. Biz bu sezona şampiyonluk parolasıyla başlamadık dedi. Fenerbahçe tarihinde tek olabilir o. Biz gençleri aldık işte Tuncay Şanlı, Selçuk Şahin, Mehmet Yozgatlı geldi sonradan vesaire. Ee, Kemal Aslan. Böyle beş altı tane Ümit Milli oyuncu Fenerbahçe kadrosuna katıldı. Ve Pierre Van Hooijdonk elle tutulur, gözle görülür.
Ki Beşiktaş alıyordu onu, almadı Beşiktaş biliyorsun.
Tek e, şeydir. Yıldız trans, yıldızdır kadrodaki. İşte Petkovlar İstanbulspor'dan, Luciano'yu kimse bilmiyordu o sezon, ilk sezonuydu.
Tabii.
Ve e, Thomas aynı şekilde. Kimsenin bilmediği isimlerle o sezon şampiyon olundu.
İsimlerle. Bu seneki Beşiktaş gibi işte. Orada mesela bak Van Hooijdonk bazı şeyler de kırılma. Skala var Beşiktaş'ta. Üç oyuncu söylüyorlar. Üç oyuncu. Anlaştık hangisini getirelim. Biri kim? Van Hooijdonk.
Şey diyor, yani benim istediğim düzeyde tecrübesiz diyor. Peki diyorlar İbrahimovic, o o diyor çok, çok daha tecrübesiz. Yani ne olacağı belli değil. Pascal'ı beğeniyor üçünden. Pascal, Van Hooijdonk.
Ama Pascal da iş yaptı be abi.
Yok yok ben bir şey demiyorum. Bu şey Fener'in de kaderini belirlediği için. Skala'ya üç oyuncu. İbrahimovic, o zaman daha İbrahimovic olmamış. Genç tecrübesiz diyor. Van Hooijdonk'a demiyor onu. İbrahimovic'e diyor. İbrahimovic, Van Hooijdonk, Pascal Nouma. İbrahimovic çok tecrübesiz. Yani bize diyor tecrübeli oyuncu lazım. Van Hooijdonk'la Pascal'ı göre bu daha enerjik diyor. Pascal'ı daha dinamik, daha enerjik.
Ki ilk yarısında Beşiktaş zaten bayağı bir fark yapmıştı.
Tabii.
sekiz puan falan bir fark yapmıştı ama devre arası İlhan Mansız satıldı.
Yok o, o hikaye uzun da girmeyelim ona şimdi.
Yani Neo Scala denilince benim aklıma Barcelona maçı geliyor. E, Del Bosque'nin e, İspanya basınında Beşiktaş'a teknik direktör olduktan sonra verdiği ilk mülakat var.
Evet.
Odamda arkamda bir poster var. <laughs> Barcelona forması var.
Tabii o, o ondan önce, ondan önce bana verdi. Ve dedi fotoğrafı burada çek. Ahmet Dursun'un golü var arkada.
Evet.
Onun önüne fotoğraf fotoğraf çekeceğim burada çek dedi. Del Bosque çok Beşiktaş'ı çok sevmişti.
Ve büyük Real Madrid'liydi tabii.
Beşiktaş'ı çok seviyor. Real Madrid. Buradan geç şimdi de ki Mustafa Göksu'yum ben. Benim çocuğum var. Real Madrid altyapısına getirdim. Ben Türkiye'den geliyorum. Seni hiç tanımıyor değil mi? Kapıda gelir seni alır karşılar Altepe'ye kadar da götürür.